Merhaba, sizlere son kitabım Velhasıl'da yer alan Saat Gecenin Kalbi başlıklı şiirimi okuyacağım. Saat gecenin yıldızı, dolunayları kayıp hayalin, içten bir ses, aşina ve yabancı, her zıt burada bir bütün. Sen kal dedim biraz kendime, bırak hüzün içinde demlensin. Yazdığım her satır benim yerime, kendini yeniden dil eylesin. Muştular garip, özlemler beş parasız. Hatıra desen yaşanmadan kayıp, başlanmamış bir gün bitti. Şiirler ne deli, şarkılar ne muhteşem. Elimde sessiz bir senfoni, dilimde yeni besteler desem, saat gecenin tortusu, sessiz habercisi sarhoş demlerin. Saat gecenin tortusu, sessiz habercisi sarhoş demlerin. Gecenin tortusu ve sarhoş demlerin, yani günün yerini geceye bıraktığı, artık kişinin aşkla kendinden geçtiği o sarhoş demlerin ufkunda şiir çoğu kez bu ufukta bize kendini gösterir. Elbette şiir her zaman yazılabilir ama geceler, geceler şiir için çok daha müsait. İşte saat gecenin kalbi olduğunda kalem de, kağıtta şairle birdir artık. Şiir kendisi konuşsun, kendisi söylesin. Bizden bu kadar efendim. Muhabbet.